Haydi Busenaz Çakıroğlu.
Türk sporu kadınlarda on yedi yıl sonra olimpiyatta altın madalya kazandı. Kadınlarda son altın madalyayı olimpiyatta iki bin dört Atina'da halterde Nurcan Taylan'la alan Türkiye, on yedi yıl sonra Busenaz Sürmeneli ile bir kez daha şampiyonluk sevinci yaşadı. iki bin on iki Londra'da atletizmde bin beş yüz metrede altın madalya kazanan Aslı Çakır Alptekin'in madalyası doping gerekçesiyle geri alınmıştı. Busenaz Sürmeneli, olimpiyatta iki bin dörtten sonra Türkiye'ye altın getiren ilk kadın sporcu oldu. Kendisi de lisanslı tekvandocu olan Busenaz Sürmeneli'nin annesi Songül Sürmeneli, kızının şampiyonluk maçında dakikaların bitmek bilmediğini belirterek sevinçlerinin çok büyük olduğunu söyledi. Yaşadığı duygu dolu dakikaları şu sözlerle anlattı anne Sürmeneli.
E, sevincimiz bayağı büyük. Buse, Busenaz, Busenaz tek değil. Busenaz'ın arkasındaki camia olduğu gibi çok büyük sabırla, fedakarlıkla hiç durmadan bugüne kadar geldiler. Bu gün değil, aylar değil, bu birkaç yıla sığdı. Birkaç yıl olimpiyat, olimpiyat, olimpiyat. Çocukluğundan beri sporcu yapabilmek için her türlü fedakarlığı baba anne olaraktan, bütün aile olaraktan, Türkiye halkı olaraktan hepsinin destekleriyle birlikte belli bir yere geldik.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, olimpiyat şampiyonu Busenaz Sürmeneli'yi telefonla arayarak tebrik etti.
Son anları izledik. Sizi tebrik ediyorum. Çakıroğlu gümüşü kaptı. Sürmeneli olarak sen de altını kaptın. Ve böylece puanlarımızı da yükseltmiş oldunuz. Sizleri şahsım, ailem, milletim olarak tebrik ediyorum. Kutluyorum.
Busenaz Çakırlıoğlu da Türk boksuna on üç yıl sonra olimpiyatta madalya kazandıran ilk boksör oldu. Başarılı sporcu aldığı gümüş madalyayla Türk boksunun on üç yıllık hasretini de dindirdi. Türk boksunun olimpiyatlardaki madalya sayısı ise bir altın, üç gümüş ve üç bronz madalyayla toplamda yediye yükseldi.